Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz uzun aradan sonra yeni paylaşım yaptı. Herkes oyuncumuzu yepyeni projede yeniden ekranlarda görmek istiyor. Fakat şimdilik hiçbir dizi projesi yok arkadaşlar. Yaz aylarında muhteşem bir filmle ekranlara gelecek. Herkes filmi ve başrol erkek oyuncuyu da çok merak ediyor. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.